Küçükçekmece'den günün artık son mücadelesindeyiz. Kavaklı United Şirinevler. Orkunovic şu an topun başında, işaret birazdan gelecek. İki takıma da başarılar. Berke kare vuruşunu kullandı Gökhan. Baskı var, Emin Köşker kazanıyor. Geriye doğru çevirdi. Orkun sağ tarafa. Araya doğru Orkun. Kavaklı golü buluyor. bir sıfır. Tekrar. Sol ayağıyla şunu gönderdi, Berke'ye uzanıyor. Attı pası da şimdi. Yerden top Ayhan orada. Sol tarafa Orkun. Kötü vurdu ama. Mağlubiyet görmüyorlar şu an o seri. Bakalım bugün sonlanacak mı? Ama öndeler. Taylan sağını aldı. Şutunu gönderdi. Taylan Gür. Bir gol daha geliyor. iki sıfır. Sıra Kavaklı'da Ayhan çok hızlı hareketler edip. Sonrasında Taylan önünü alıyor. Vurmadı orada. Out attı bu topu. Bu arada bir oyuncu değişikliği. Kavaklı'da Orkun sahayı terk ediyor. Emre oyunda. İleri doğru bir top. Ayhan yine arkaya sarktı. Önünü aldı. Edip'i geçemedi. Pası kısa düşüyor. Top kaybı geldi. Gökhan Ayhan hızlı oynar. Taylan'da istedi topu şimdi. Araya bıraktı Gökhan Edip. Top yine Erdem'de. Hızlı çıktı. Hızlı pozisyon sola. Ayhan Edip bu golü yiyor. Kapattı köşede. Golü gördü alanında. Asist Erdem Aksu'dan. üç sıfır. Emin Köşker duran topun başında pası attı orada. Muhammed'in şutu Berke. İlk yarıda son düdük. Kavaklı United ilk yarıda üç sıfır önde. İşler Orkun Kazan'ın istediği gibi ilerliyor. Az sonra yeniden beraberiz. Emin Köşker'i bekliyoruz. Eldiveni giyerse başlayacağız. Nihayet giydi. İkinci yarıda başlıyor. Gökhan. Ayhan. Şirinevler işi zor. üç sıfır yenik durumdalar. Ayhan şimdi. Taylan topun başında. Şöyle bir kesti. Gökhan arkada. Kafayla tamamlıyor. Taylan Gür'den orkestra ortası. Çok güzel bir orta kesti orada. Oynayınca bunları yapıyor. Bu hafta maça odaklandı. Geçen haftayı unutmak istiyor. dört sıfır.
Edip arkaya Kerim Bartu. Şirinevler organize geliyor. Şut orada Muhammed Güzel. Çok sert vurdu, dört bir. Orkun Kazan. Oyunda kazanmayı başardı. Orkun'a da gönderiyor. Orkun tutuyor oyunda. Taylan aldı, vurdu. Bartu'dan döndü. Şimdi Muhammed, Şirinevler hızlı gelecek. Edip'e doğru. Yine Erdem. Kritik müdahale yaptı. Orkun. Taylan aktardı şimdi. Taylan. Tekrar kaptana. Solu gördü. Erdem ayak içi vurdu ama iyi vuramadı. Taylan kanadı görüyor. Orkun yerden kesti, savunma karşıladı. Dönen top kendi vurdu. Şimdi taç.
Frank var, Frank var. Frank var.
Taylan bomboş, direkten döndü top. Şirinevler hızlı gelecek. Solda büyük boşluk var. Bartu direğe geçemiyor. Olacak gibi değil. Dönen top out'a. Bu arada bu sefer kim çıkıyor? Emre çıkıyor. Gökhan oyunda. Taylan kale bomboş. Hemen araya girdi Davut. Edip'i. Edip çevirdiği noktada arkada Bartu var. Kerim vuruyor. Berke çıkartıyor. Muhammed uzaktan kaleye doğru Berke'ye uzanıyor. Orkun boş. Ona doğru pas. Emin. Şimdi Taylan. Şut. Out'a. Kerim Bartu çok destek geldi. Hata. Berke uzandı. Taç Kavaklı'nın. Frank. Orkun. Şutu gönderdi. Sağ bıraktı. Yüzger. Berke açılıyor, alıyor. Top kaybı orada. Köşker. Yerde kaldı. Şimdi karar ne olacak? Penaltı diyor hakem. Düdük geliyor. Muhammed kaleciyi ters yatırıyor. dört iki. Orkunovic oralardan sert vuruyor. Kirit Tigers harika bir gol atmıştı. Duran toptan. Sezonun başında şimdi pas. Gökhan dönüyor, vuruyor, ayağın boşta kalıyor top. Şimdi savunma girdi araya. Edip arkaya out'a gidiyor top. İyi sıyrıldı oradan. Kesti arkaya. Gökhan kafayı vuruyor, oyun dışına atıyor. Müsait pozisyon. Kanata. Ceza sahası ön direğe. Şut. Top orada oyunda kaldı. Berke çizgide çıkartıyor. Ceza sahasına doğru orta bu arada. Emin nasıl oraya vurdu? Belki de mağlup olacak. Şu arkaya doğru bu arada Edip. Pas. Emin vuramadı. Dönen top. Şimdi Muhammed. Sola. Savunmada müdahale var. Kan. Bıraktı Orkun. Taylan. Orkun'u çıldırtıyor o pastan sonra.
Orta arkaya Kerim. Dönen top Erdem. Şutu vurdu. Son düdük geldi. Harika mücadelede üç puan Kavak United'ın.